Denize sınırının olmaması sebebiyle donanması olmayan Ermenistan ordusu sadece kara ve hava kuvvetlerinden oluşuyor. Ermenistan ordunun ihtiyaçlarının karşılanması ve modernizasyonu için 2010 ve 2011 yıllarında kendi bütçesine göre büyük harcama yaptı. Ancak yaptığı harcama yıllar içinde azaldı. 2010 yılında toplam 434 milyon dolar, 2011'de 406 milyon dolar, 2012'de ise 390 milyon dolar askeri harcama yapıldı. Ermenistan Kara Kuvvetleri'nde toplam 36 bin dolayında asker var. Ermenistan ordusunun Rusya ve Çin'den alınmış 250 dolayında tankı bulunuyor. Hava kuvvetleri ise çok güçsüz. Erivan ve Gümrü'deki iki merkezde bir adet MiG-25 ve 15 adet Su-25 savaş uçağıyla 35 eğitim uçağı bulunuyor. Bununla birlikte işgal altında tutulan Dağlık Karabağ ordusu ikinci bir güç. Bu orduda toplam 5000 civarında asker, 400 adet tank var. Bunlara ek olarak zırhlı araç ve savaş uçakları da bulunuyor. Ordunun en önemli artısıysa Rus askeri yetkililerle sıkı bir işbirliği içerisinde olunması. Bu çerçevede Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan bir açıklamada dikkat çekici. Ermenistan'ın savaşa girmesi, Rusya'nın da savaşa girmesi olarak kabul edilecek. Azerbaycan ordusunun kara, hava ve deniz birliklerinde 150 bin dolayında asker bulunuyor. Hepsi yeni teknolojiyle donatılmış. 900 tank, 2000 dolayında zırhlı muharebe aracı, 150 savaş uçağı ve 200 saldırı helikopteriyle Azerbaycan ordusu Ermenistan'la karşılaştırılamayacak kadar büyük bir güce sahip. Son yıllarda insansız hava araçları konusunda ciddi atılımlar yapmış olan Azerbaycan'ın elinde 180 kadar insansız hava aracı mevcuttur. Azerbaycan tankları ve BTR'leri Ermenistan'ın sahip olduklarının 3 katından fazladır.
Bugün Azerbaycan'ın devlet bütçesinde askeri harcamalar özel yer tutuyor. Her yıl Azerbaycan'ın güvenliğini sağlamak ve ordunun yapılandırılması için devlet bütçesinden büyük ölçekte kaynak ayrılıyor. Azerbaycan ordusu yaklaşık 3 milyar dolarlık bir bütçeye sahip.